Son zamanlarda sosyal medyada sıkça dolaşan bir karışım var. Bal, hindistancevizi yağı, biraz tuz ve ılık su gece uykusunu düzeltir, rahatlatır deniyor. Peki bilim bu konuda ne söylüyor? Önce şunu netleştirelim. Bu bir tedavi değildir, bir ilaç değildir. Ama bazı kişilerde uyku öncesi rahatlatıcı bir ritüel olabilir. Balın içindeki doğal şekerler özellikle gece kan şekeri çok düşen kişilerde ani düşüşleri yumuşatabilir. Bu bazı insanlarda gece uyanmalarını azaltabilir. Hindistan cevizi yağındaki orta zincirli yağ asitleri küçük miktarlarda alındığında mideyi fazla yormadan enerji sağlar. Ama bu herkes için geçerli değildir. Safra sorunu olanlar veya mide hassasiyeti olanlar dikkatli olmalıdır. Tuz meselesine gelince burada bahsedilen miktar çok küçüktür. Amaç tansiyon yükseltmek değil, elektrolit dengesine hafif bir katkı sağlamaktır. Ilık su ise tamamen fizyolojik bir etki yapar. Vücuda rahatlama zamanı sinyali verir. Yani bu karışım ne yapar? Bazı insanlarda gevşeme hissi oluşturabilir, bir uyku ritüeli gibi çalışabilir. Ama şunu özellikle vurguluyorum. Bu karışım uykusuzluğu tedavi etmez, uyku apnesini çözmez, depresyon veya anksiyete kaynaklı uyku sorunlarının yerini tutmaz. Asıl önemli olan şudur: uyku öncesi ışık, ekran, stres ve düzensizlik. Eğer bu içecek ekranı kapatıp, ortamı karartıp zihni yavaşlatmanıza yardımcı oluyorsa işte o zaman anlamlıdır. Uyku mucizelerle değil, alışkanlıklarla düzelir.